Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Sizler de Türkiye'nin en büyük sosyal yardım haber kanalı İzle Faydalan'ı takip edip bildirim zilini açarsanız birçok içerikten kolaylıkla faydalanabilirsiniz. Biliyorsunuz en önemli konumuz aile destek yardımı. Bu arada arkadaşlar geçen hafta hafta sonu WhatsApp ve Instagram'da farklı kurumların verdiği yardımları anlatacağımı iletmiştim. WhatsApp ve Instagram'ı da kesinlikle takip etmeyi unutmayın. Videonun açıklama kısmına, video bittikten sonra açıklama kısmına girin. Orada WhatsApp ve Instagram hesabımız da var. Kesinlikle oradan bizleri takip alın. Her hafta sonu oraya içerikler atıyoruz. Evet arkadaşlar, aile destek yardımı biliyorsunuz ek yardımları olan bir yardımdı. Elektrik ve çocuk yardımı. Ben bunu 2 hafta önce anlatmıştım. Şimdi birçok yorum alıyorum. Elektrik paraları yattı, o zaman aile destek uzatıldı mı diye. Arkadaşlar elektrik ve çocuk yardımı zaten daha öncesinde verilen bir yardımdı. Şu an elektrik paralarımız yattı. Herkes bir sorgulasın. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na giriş yapın. Buradan sorgunuzu yapın. PTT kurum ödemelerine yattıysa da oradan da arkadaşlar paranızı, yani elektriğinizi ödeyebilirsiniz. Fatura ödeme sistemi de yine E-Devlet'te, onu da göstereyim. Öncelikle Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'ndan sorgulamanızı yapın. Sonra PTT kurum ödemelerine yansımış mı ona bakın. Biliyorsunuz tüm sorguları şuradan yapıyoruz. Sosyal yardım bilgileri sorgulama buradan yapabilirsiniz. PTT kurum ödemelerine düştüyse şuraya PTT yazmanız yeterlidir. PTT üzerinden yapılan kurum ödemelerinde de görüyorsanız miktarı, ödemeyi de şuradan yapabiliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar yüksek yattı. 300 TL'ye kadar, yani bu gelir seviyenize göre değişiyor. Neden yüksek yattı diye soracaksınız. Biliyorsunuz elektriğe zam yapıldı. Zam yapıldığı için de buradaki yardım oranı da değişti. Hashtag'imizi lütfen unutmayalım. Şunu göstereyim. Burası yanlış oldu. PTT üzerinden ödemede şuradan elektrik yazmanız yeterlidir. Hashtag unutmayalım. Aile destek uzatılsın ve zamlansın. Lütfen bu hashtag'i her yere yazalım. Arkadaşlar fatura işleminizi de buradan yapabilirsiniz. Ben buradan yapamıyorum diyorsanız PTT'ye giderek de işlem sağlayabilirsiniz. Farklı bilgilerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.